Arkadaşlar, bugün sizinle evde havya yapımını göstereceğim. Malzemeler bir adet lehim teli, bir adet şarj aleti, bir adet şarj kablosu, bir adet kurşun kalem, bir adet de bir adet kurşun kalem. Şimdi ilk önce kurşun kalemimizin içini bir iki santim açıyoruz. Şimdi benimki yapınca bu en alttan kırıldı. Sonra şarj kablosunun ucunu açtık. Buraya üç dört kere doladık. Sonra ener, sonra elektrik iletişimin iyi olması için burada buradan böyle böyle yaptık arkadaşlar. Şimdi büyüklerimizle büyüklerinizle yapması çok önemli bunu arkadaşlar. Çünkü çünkü o kurşun kalemin kurşun kalemin içindeki o şey, o pilin içindeki o kömürle aynı malzeme kullanılmıştır arkadaşlar. Şu anda eritmeye başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar henüz yeterli ısıya ulaşamadı. Biraz daha bekleyeceğiz arkadaşlar.
Oldu. Oldu şimdi. Duman çıkıyor.
Levyemizi eritti arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar.